Her şeye lazım olan nedir? İsimlerdir. İsimsiz bir şey varlanamaz. Şeylerin var olması, adının anılması, isminin olmasıyladır. İsmini andıkça var olur şeyler. Hatırlarsınız, tanıtırsınız, tanırsınız, unutmazsınız, bilirsiniz, görürsünüz. İsimler önemli. Bilgi tekrar ile sağlamlaşır. İsimler ise tekrarı sever. İsimler olmasa düşünemezdik, konuşamazdık, anlamazdık. Düşünmek, kök isimleri alıp ezberleyip bunları harmanlamayı öğrendiğimiz için düşünürüz. Yani düşünce eşittir isimlerdir. Başka deyişle de ham isimlerin işlenmiş haline düşünce denir. Bunu da dışarıdan ses olarak verdiğimizde konuşmak gerçekleşir. Masa. Buna niye masa denmiş? Anlamı ne? Anlamı yok. Nedensiz. Nedeni de yok. Bir isim, bir ses. Almışız o şekle bir isim. O isme de bir anlam yüklemişiz. İşte isim bu derece önemli. Anlamsızlık anlam kazandı. Tanıdık, tanıttık, bildik. İnsan olmanın yegane duygusu, var olmanın dayanılmaz büyüsü. Aslında gördüğün soyut, somut her şey anlamsızdır. Boş boş, isimsiz, tanımsız, düşüncesiz bir bak bakalım. Ne göreceksin? Şeylere anlam katan, ruh, canlılık katan isimlerdir. Bizim de o isimleri ezberlememizdir önemli olan. Konu isimler olunca Adem Baba'yı anmadan olur mu? Adem Baba'ya isimler boşuna mı öğretilmiş? Örneğin isimsizlik hiçlik denilen yerdir. Hiçlikte isimler olmaz. Ya da isimlerin olmadığı yerdir hiçlik. Bir şeyi unutmak mı istiyorsun? İsmini anmayacaksın, unutacaksın. Hiçlik bu. Şimdi Adem isimler bilgisiyle hiçliğe düşer mi? Teknik açıdan mümkün değil. Çünkü düşünebildiği sürece Adem vardır ve hiçliği de hayaldir. Ya da birisi ben hiçlikteyim derse bu mümkün müdür? Hayır. Değil mi ki düşünüyorsun, konuşuyorsun, isimleri biliyorsun. Hiçlikte değilsin, varlıktasın. Özetle hiçlik maddesizlik veya manasızlıktan ötede isimsizliktir. İsminizin ve isimlerin kıymetini biliniz. Ve Adem'e bütün isimleri öğretti. Bakara 31.